Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ve merdane kullanmadan elinizle açabileceğiniz çok güzel bir börek yapacağım. Bu böreği bir kere yediğiniz zaman eminim favoriniz olacak. Bir daha asla vazgeçemeyeceksiniz. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir tane yumurtayı alıyorum. Ve bir su bardağı süt ilave ediyorum. 200 milimlik, yani bir paket süt bir su bardağına denk geliyor arkadaşlar. Bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi unumuzu ilave ediyorum. Hamurumuzda maya kullanmıyoruz kesinlikle. Şimdi hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuzu güzel yoğuralım arkadaşlar. Hamurumuzu güzel yoğurmak bu börekte püf noktası. Hamurumuz ne kadar güzel olursa böreğimiz o kadar güzel açılır. Mutlaka pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar bir 10 dakika 15 dakika yoğuralım. Tekrar un ilave ettim. Ve tezgahımın üzerine alıp güzelce yoğuruyorum. Şimdi hamurumu beze haline getireceğim. Evet arkadaşlar, bezemi yapıyorum ve bir kenara alıyorum.
Şimdi hamurumuzu bir yemek tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Fazla büyük açmamıza gerek yok. Daha sonra uygun bir kabın içerisine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. İlk önce tepsinin tabanını yağlıyorum ve açtığım yufkayı üzerine koyuyorum. Üzerine biraz daha sıvı yağ ilave ediyorum. Ve her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Asla kuru yer kalmadığından emin olalım. Mutlaka her tarafına gelsin. Tekrar bir daha açıyorum şimdi. Aynı şekilde öbür yufkanın üzerine ilave ediyorum ve tekrar sıvı yağ ile yağlıyorum. Tamamen bu şekilde hepsini açıp üst üste üst üste aralarını yağlayarak her tarafına gelecek şekilde yağlayaraktan devam ediyorum. Ve açtığım yufkaları dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini kapatıp tepsimin içerisini yağladım tereyağı ile. Dinlendirdiğim bezeleri alıyorum şimdi. Beyaz peynir kullandım arkadaşlar iç harcı için. İçine de birazcık maydanoz ilave ettim. Şimdi son yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Elimle çekiştirerek açıyorum. Yavaş yavaş kenarlarından çekiştirerek açalım. Açabildiğiniz kadar açalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel açılıyor. Açılması çok kolay. Gördüğünüz gibi o kadar kolay açılıyor ki inanamayacaksınız. İnceliğine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten aşırı derecede ince oluyor. İç harcı olarak da istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. İsterseniz patates, isterseniz kıyma. Ben peynir kullanacağım. Şimdi iç harcımı içerisine serpeceğim. İç harcı serpiştirmeden önce birazcık sıvı yağ serpiştiriyorum.
Şimdi de harcı içerisine yerleştiriyorum. Her tarafına değil, bir orta kısmına atıyorum ben. Daha sonra saracağım. Şimdi ikinciyi de açtım arkadaşlar. Şimdi bir orta kısmına atıyorum peyniri. Bu şekilde sarıyorum. Elimin ucuyla yittirerekten sarıyorum arkadaşlar. Tepsinin ortasından başladım. Bu şekilde yuvarlak halde yerleştiriyorum. Fazla sıkı yerleştirmeyelim. Şimdi tekrar bir tanesini daha açıyorum. Açması gerçekten çok kolay oluyor. Tül gibi açılıyor arkadaşlar. Oklava kullanamayan arkadaşlar bu şekilde böreğini yapabilir. Açması çok kolay. Ne kadar açabiliyorsanız o kadar açabilirsiniz. Tekrar peynir atıyorum içerisine. İstediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım. Tulum peyniri de olabilir, çökelek de olabilir.
Gerçekten çıtır çıtır çok güzel bir börek oluyor. Dışı çıtır, içi yumuşak. Harika bir börek oluyor arkadaşlar. Bu şekilde elimin ucuyla yittirerekten sarıyorum. Evet, şimdi bunu da yerleştiriyorum tepsimin içerisine. Aynen bu şekilde hepsini açıp tepsimi dolduruyorum arkadaşlar. Bezeleri yağladıktan sonra bir 20-25 dakika kadar dinlendirirseniz açılması daha kolay oluyor arkadaşlar. En son bezemiz daha kolay açıldı. Daha bir güzel açıldı. Eğer vaktiniz varsa siz de en az 25 dakika dinlendirdikten sonra bu şekilde ince açabilirsiniz arkadaşlar. İçerisine birazcık yağ serpiştiriyorum. Bu böreği isterseniz bayrama yapabilirsiniz. İsterseniz 5 çayına, isterseniz kahvaltıya. Ne zaman isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Pratik oluyor ve çok güzel oluyor gerçekten. Yaptığınız zaman pişman olmayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu şekilde tepsimi tamamen doldurdum. Üzerine sadece sıvı yağ sürüyorum. Ve 180 derecelik fırınımda 45 dakika kadar pişirdim. Şimdi böreğimi kesiyorum ve sizlere dokusunu göstereceğim. Gerçekten altı üstü harika pişti.
Çok güzel oldu. Çok çıtır oldu. İçi yumuşak, dışı çıtır. Bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Şimdi bir tane daha göstereyim. Harika bir börek oldu arkadaşlar. İçini de göstereceğim şimdi sizlere. Daha yakından göstereyim istedim. Evet arkadaşlar, tarifimin sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.